Uşak'ın Merkez Göğem Köyü yakınlarındaki ormanlık alanda çıkan yangın kontrol altına alındı. Göğem Köyü Gölet civarı Besi Çiftliği üst tarafındaki ormanlık alandan duman yükseldiğini görenler durumu Uşak Orman İşletme Müdürlüğü'ne bildirdi. Yangın bölgesine giden Uşak, Manisa, Kütahya ve Denizli'ye bağlı yirmi arazöz, dört su ikmal, dört ilk müdahale aracı ve Uşak Belediyesi Uşak Karma Organize Sanayi Bölgesi, Uşak Organize Sanayi Bölgesi ve İlçe Belediye İtfaiye ekipleriyle Uşak Havalimanı'nda görevli itfaiye ekipleri ve altı iş makinesi alevlere müdahale etti.
O yukarıya çıkın çıkın dediler, bize yardımcı olun diye. Şey ayran suyu istediler de biz de. Bir tane daha koy. Suyu da koyalım mı? Su var mı?
Olay yerinde incelemelerde bulunan AK Parti Milletvekili Doktor İsmail Güneş ve İl Başkanı Avukat Fahrettin Tuğrul söndürme çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Tabii bugün saat on beş otuz civarlarında Göğem e, Göleti'nin üst tarafında ve özellikle yerleşim yerinin dibinde bir yangın meydana geldi. Ve kısa sürede bu yüz on ikiye bildirilen yangın e, e, kısa sürede değerlendirildi ve Orman İl Müdürlüğümüz olsun, diğer taraftan Uşak Belediye'miz olsun e, ve e, Organize Sanayi İtfaiye Müdürlüğü olsun ve diğer taraftan İl Özel İdaresi, herkes bu yangını söndürmek için seferber oldu ve vatandaşımız da elinden geldiği ölçüde bu yangını söndürebilmek için katkıda bulundu.
Milletvekillerimizle beraber, belediye başkanımızla beraber buraya olay yerine hemen olaydan sonra intikal ettik. Burada tabii ki devletimiz bütün imkanlarıyla seferber olmuş durumda. Orman İşletme Müdürlüğümüz, belediye başkanlığımızın ekipleri, e, organize sanayinin ekipleri, hava, e, hava meydanlarının ekipleri burada e, araçlarıyla beraber yangına müdahale ettiler. Allah'a şükürler olsun, büyük oranda yangın e, herhangi bir insan kaybımız, can kaybımıza sebebiyet vermeden e, kontrol altına almış durumda. E, ben de vekilimizin dediklerine aynı, aynı şekilde katılıyorum. Vatandaşımız tabii sağduyulu olması gerekiyor. E, bütün e, yangın bölgesinin girişinde insanlarımız destek vermek anlamında buraya geldiler. Tabii sivil toplum örgütlerimiz burada, Kızılay'ın ekipleri burada, İ H H İnsani Yardım Vakfı'nın arama kurtarma ekibi burada. E, bütün e, unsurlarıyla müdahale ediliyor. Yani devletimiz güçlüdür, Allah'a hamdolsun. E, bu konuyla ilgili e, ucuz atlattık diyelim. Yani hiçbir can kaybımız gerçekleşmedi. E, Rabbim inşallah bir daha böyle belalar vermesin. E, sağlık, sıhhat diliyorum.
Genç Kızılay Uşak İl Başkanı Halime Akıncı ile bizzat Halime Hanım.
Yangın e, söndürme faaliyetlerinde çalışan personelimize Genç Kızılay olarak personele ve vatandaşa, burada bulunan sivil vatandaşa, devlet kurumlarımızın e, personeline, vatan, yangından etkilenen vatandaşlarımıza e, anlık e, su, ayran, e, pratik gıda e, olarak destek sağlıyoruz ekibimize burada, gönüllü ekibimizle birlikte burada. Çok şükür ki bir can kaybı ve mal kaybı yok. E, genç gönüllülerimizle birlikte Uşak Şube ve Genç Kızılay Uşak olarak burada nöbetteyiz.